Bugün size fiziki olarak muayeneye gelme fırsatı bulamayan hastalar neler yapmalı ve bu hastalar fiziken bir muayene olmadıklarında, örneğin online muayene olduklarında, iğneli işlem yaptırmadıklarında saç dökülmeleriyle ilgili ne tür kayıplara uğrarlar, neleri kaybederler, ne kadar fazla risk almış olurlar. Biraz bu konudan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, herkesin fırsatı olmayabilir. Normal fiziki muayene için, buraya gelmek için, bize muayene olmak için fırsat oluşturamayabilir. Yurt dışında yaşıyordur, askerdedir, uzak bir mesafededir, iş yoğunluğundan ötürü o fırsatı oluşturamıyordur gibi birçok sebep dolayısıyla hasta online muayene isteyebiliyorlar. Online muayenenin mantığı şudur. Bir randevu saati oluşturuyor. Asistanlarım sizinle benim aramda veya diğer doktorlarımızdan birisi ile 20 dakikalık veya 10 dakikalık iki ayrı seçenek var. Bu süre içerisinde soracağınız soruları soruyorsunuz. Ben sizi görüntülü olarak gördüğümden ötürü fotoğraflara göre daha ciddi bir kanaatte sahibi oluyorum. Bazı sorular soruyorum, kan testlerinizi yorumluyorum ve bunların ışığında sizin için bir tedavi belirliyorum. Bu online muayenenin neticesinde siz zaman ayırıp gelip burada o iğneli işlemi falan da yaptırabilirsiniz ama çoğunlukla hastalar iğneli işleme gelemeyeceklerinden ötürü zaten online muayeneyi kabul ettiklerinden ötürü online muayene bittikten sonra ben eğer bazı tahliller istiyorsam hastadan bir takım tahliller istiyorum ve bu tahlilleri hasta ertesi gün yaptırıp sonuçlar çıktığında benimle paylaştığında ben o tahlillere göre bir değerlendirme yapıyorum. Özellikle düşük olan veya fazla olan bazı mikrobesinleri yerine koyma, vücuttan atma ile ilgili takım prosedürler, bir takım uygulamalar içerisine giriyorum. Bu tedavinin bir ayağı. Bunun için benim hastaya fiziken dokunuyor olmam veya hastanın İstanbul'da burada bu kliniğimizde olmasına gerek yok. İkinci aşamasında da elde etmiş olduğumuz sonuca göre hastaya bazı iğneli işlemler yapamıyoruz ama bir majistral reçetesi yazma şansımız var. Bu online muayenenin sonucunda hastaya örneğin saç dökülmesiyle ilgili bir reçete yazıyorum ve hastanın yaşını, cinsiyetini, örneğin kaç gebelik geçirdiğini, çocuk emzirip emzirmediğini hesaba katarak birçok faktörü aslında ve saç dökülmesinin şiddetini, ilaç kullanıp kullanmadığını, başka hastalıklar olup olmadığını hesaba katarak bir majistral dediğimiz bir reçete yazıyoruz. Bir eczaneye gidiyor. Eczanelerde bu uzman eczacılar tarafından bu bir ürüne dönüştürülüyor. Hastayı da iletişime geçiriliyor ve eczane bu ilacı hastaya posta yoluyla örneğin gönderiyor. Şimdi iğneli işlem yapılamadığından ötürü bu hastalara siz online muayene olduğunuz ve size bir majistral reçetesi yazıldı. Bu yazılan majistral reçetesindeki etken maddeler ve bunların dozları iğneli işlem yapılan, örneğin Triko IV yapılan, TCX yapılan, plazma tedavisi, PRP dediğimiz tedaviler falan yapılan bir hastaya göre daha güçlü bir formül ile bu majistraller hazırlanıyor. Yani iğneli işlem yaptırmamaktan kaynaklanan Kaybı telafi edebilmek için majistral içeriği iğneli işlem yapılan hastaya göre yapılmayan bir hasta olduğundan ötürü yapılan hastaya göre daha zengin tutuluyor. Daha etkili bir majistral reçete hazırlanıyor ve siz o majistral reçeteyi yine tekrar söylüyorum bir doktor uygulamasına ihtiyaç duymadan evde kendiniz uygulayabiliyorsunuz, saçınıza sürebiliyorsunuz. Dolayısıyla evet, bir hastaya dokunmak, fiziken onu muayene etmek çok önemli, çok değerli, çok kıymetli. Herkes bunu tabii ister ama eğer imkanlar buna el vermiyorsa böyle bir seçenek var. Online görüntülü muayene olabilirsiniz. Reçeteniz bir uzman eczacıya gider, magistraliniz hazırlanır, ilacınız size gelir ve siz ilacınızı saçınıza sürüp saç dökülmesi konusunda çok ciddi bir tedbir almış olursunuz. Dediğim gibi fiziki imkanlarınız eğer buna el vermiyorsa hepinize online muayeneyi tavsiye ediyorum.